Evet, yayın başladı.
Ja.
Kom. Ne yapıyorsun Yunus?
Hä?
Ne olacak şimdi, anlat bakayım bir.
Nase.
Şşt.
Ey, guck mal, die Pedale sind größer als
Güzel, hadi söyle bakayım ne olacak şimdi? Acaba ne olacak?
Oh mein Gott.
Yunus'un doğum günü.
Ähm, komm, Melis.
Şimdi yaptıklarına bakın şunların.
Nicht so schnell, bitte. Alter, ich liebe die Pedal drehen.
Çok eyvah eyvah. Hadi.
Der ist aber
Hmm. Pek bir şey olmadı.
Der fährt aber geradeaus. Ey, was
Güzel havamız var bugün ya. Ağacımız açtı çiçeklerini. Bu arada bu ağaç şey neydi? Vişne, vişne. Vişne ağacımız. Tamam. Gene başlıyorlar. Yunus bugün bir tarafını acıtacak. Bakalım ne olacak şimdi. Evet, gene gidiyorlar. Gene gidiyorlar. Evet, başarıyor Yunus. Hı hı. Gittiler aşağı kadar. <laughs> Bir sakatlık olmadı. Arkadaş şu evin önü bizim var ya, otoban gibi ya. Ben anlamadım. Otoban. Yunus gene geliyor. Gene geliyor, gene geliyor. Yunus bıkmadı. Bugün babası gibi bir yerine gene bir sakatlayacak. Yunus, senden bir konuşma alalım. Kaç oldun? Yaş kaç oldu? Anlat bakayım.
Dokuz.
Dokuz oldun. Ne yapıyorsun şu anda arkadaşlarınla? Bekle, bekle, bekle.
Wir riskieren unser Leben.
Aa, o kadar da değil. Hadi bakayım. Bastırın. Evet. Gidiyor. Gitti. Ve Batuhan düştü. Batuhan düştü. Çocuk olmak varmış değil mi? Onu niye kaldırıyorsun ki oğlum? Kendi kendini üzüyorsun. Gene mi yapıyorsunuz?
Ja.
Allah Allah. Haydi devam. Batuhan gene düştü.
Nein, du musst das, du musst Halten. Ja, mach ich doch. Das geht doch so oben, gell? Ich, ich mach, ich mach mal das geht
Bu adam bu çöpleri bu cumadan çıkarıyor ya. elli kere söyledik yapma diye gene yapıyor.
İlla bir yerimizi açacağız.
Sana demedim oğlum. Hausmeister'e dedim. Çöpleri çıkarmasın diye. Yasak dedik. Hafta sonu burada durması yasak dedik. Ama anlamıyor. Evet.
Ja. Haydi.
Gene gidiyor. Aa, dikkat. Yamuk oldu o.
So meine ich. Komm.
Evet, gene devam. Haydi gidiyor. Hadi çekiyorum. Çok güzel bu sefer.
Oh mein Gott! Ich mach das gleich mal.
Alo.
Ja, ich war so, ja, geht's dir gut? So, ich so, geht's dir gut? Ja. Melas! Melas, mach du mal mit, komm, das macht richtig Spaß. Ja. Fahr du doch noch mal. Melas, fahr du doch noch mal. Aber du darfst mit dem Lenkrad nicht so machen.
Bu muymuş bunlar buraya çeken arabalarını? Şimdi anladık. Ben de diyordum bu yeni araba kim buraya geldi? Benim bir, iki, üç burası.
Willst du deinen auch drauf?
Şöyle yola çıkıyoruz. Yolumuz böyle. Şuradan şu tarafa gidersek yürüyerek on dakika.
Und außerdem Nein, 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 du zum Beispiel, du sollst mich jetzt mehr, mehr halbe Scheiße, Melas.
Çarşının göbeği.
Du machst so, okay? Du machst das, ja, du machst das so. Ja, und bückst dich, okay?
Neyse hadi arkadaşlar görüşürüz.
Nein.
Kendinize iyi bakın.
Das schlimmer.
Yunus Efendi'nin düşmeleriyle
Sitzen ist schlimm. Nein! Sitzen ist viel schlimmer.
hadi görüşürüz.
Und außerdem, Yunus, ja?